Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi yine Erdal Hoş'la beraberiz. Trabzonspor'un Adana Demirspor karşısındaki beş sıfırlık galibiyetini Erdal abiyle konuşacağız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Serhat. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçen hafta tabii milli aradan doğan bir boşluğumuz oldu.
E iyi yaptık ya.
Evet.
Yani dolgu gibi yapmaktansa yapmamak daha iyi oldu bence de. İyi oldu.
Aynen öyle. En azından konular da birikmiş oldu. Konuşabileceklerimiz de çok daha net. Dünkü karşılaşmayla istersen yavaştan başlayalım. Skora çok takılı kalmamak lazım. beş sıfır şaşalı bir galibiyet ama çok daha bence bireysel özelliklere bakmak lazım. Adana Demirspor'un da şu anki durumunu göz önüne aldığımızda nasıl bir değerlendirmeyle başlamak istersin?
Yani dünkü maçtan ileriye dönük bir şeyler çıkarmak çok mümkün mü emin değilim.
En azından bireysel anlamda konuşabileceğimiz noktalar oluştu.
Evet ama o bireysel anlamdakilerin de şüphesi var. Mesela bir, ne olursa olsun Denswil'i oynatmam, Botagov'u oynatırım. Ne zaman söylemiştik bunu? Hocanın geldiği zaman belki. Neden? Çünkü Denswil'in ne yapacağını biliyoruz. Biliyoruz yani bu, bu, bu daha fazlasının olduğu bir maç yok ve bu adam seneye yok. Seneye olmamalı da zaten o maaşla. E öyleyse devam etmemek lazım onunla. Botagov'la ilgili endişelerimiz vardı. Endişelerimiz derken bilmediğimiz bir şey. Yani bilme, bilmiyorduk. Şimdi dünkü maç üzerinden şöyle diyebilir miyiz? Ayağı çok iyi. Mesela birinci golde ilk topu çıkardığına dikkat et. Abi hep şeyde Denswil'in ayağı çok iyi diyorduk ya. Ben de maçı izlerken abi nerede bu iyi ayak diyorum. Çünkü öyle kaçanlar oluyordu ki boş alana çıkanlar. Bir süre sonra Denswil o topları atmaya atmaya insanlar boşa da çıkmamaya başladı. İleriye doğru valla bir maçta bir tane hatırlıyorum. Hangi maçtı? Eyvah dedim şimdi bunun üzerinden gene Denswil'in ayağı çok iyi. Bir tane yani bir tane. Oysa dün Batagov birinci golde, üçüncü golde yine aynı şekilde. Önemli mi? Önemli. Şüphe nerede var? Yüksek toplarda var. Bir de takım önde olduğunda hızı tartışılır gibi duruyor. Ama ne olursa olsun bu adam kaç yaşında? Milli. Dolayısıyla bu adamla bu adam berbat bir transfer değil, denenebilir bir transfer. Olduğu çok belliydi yani. Denenebilir bir transfer olduğu çok belliydi. Onu öyle koyalım kenara. Hüseyin'i ben her zaman söylüyorum. Hüseyin'in hızı çok önemli bir faktör. İkinci bir özelliği var. Hamleli Hüseyin. Yani birinci hamleyi yaptı. Olmadı ikinci hamleyi yapabilen bir adam Hüseyin. Ama Hüseyin'le ilgili cümle kuramıyoruz çünkü son bir buçuk senedir. Geçen sene mesela Rize maçıydı galiba. İyi başlamıştı Hüseyin. Sağ bek olarak başlamıştı. İyi başlamıştı. Hani olur kadroda dördüncü stoper olarak bence üçüncü, dördüncü stoperler bence sorun değil. Sorun çıkaran bir oyuncu da değil. Ama burada handikap şu. Hüseyin'den Serkan'a geçiyorum. Şöyle bir handikapımız var. İşte bunu yöneticiler yönetecek bu süreci. Şimdi Samsunspor kaçıncı şu anda ligde? Üçüncü.
Üçüncü.
Samsunspor'un kaptanı kim?
Zeki Yavru.
Zeki Yavru. Şimdi Zeki bana küskündür. Yani e, muhtemelen kızgındır. E, biliyorum hatta dır değil de kızgın biliyorum. Çok kızgın. Kendine göre haklı olduğu taraflar var ama.
Benim ısrarla söylemeye çalıştığım şuydu. Şimdi Zeki'yi zamansız o takımda tutmak bugün, bugün itibariyle ya da geçen yıl itibariyle Zeki'den alternatif bek olarak bile yararlanamayacak bir duruma gelmenizi sağlıyor. Bu zamansızlık taraftarın altyapıyla ilişkisini zayıflatıyor. Bu zamansızlık başkalarına öfke olarak her çıkan oyuncuya zamanı kısa olarak döndürüyor. Dolayısıyla Serkan'ın Trabzonspor'la geçmişi, yakın geçmişi bize şu anda burada durmamasını söylüyor. Sene başında ona biri diyecekti ki Serkan alt lig bile olsa git. Durma burada. Burada durma. Git ki yarın olgunlaştığında, ki bizim bazı çocuklarımız fotoğraflarla öğreniyor. Fotoğraftan kastım şu. Sekansları yaşayarak futbolu öğreniyorlar. Mustafa'nın son üç yıllık, Mustafa Yumlu'dan bahsediyorum. Son üç dört yıllık Erzurumspor performansı Trabzonspor'da dördüncü stoper olmaya fazla fazla yeter. Bak fazla fazla yeter. Ama yine aynı şekilde zamansız ısrar onun camiayla, kulüple bağı, bu çocuklar gene Trabzonsporlu. Ama gönülleri kırık. Onların kabahati mi? Değil. Bizim kabahatimiz mi? Taraftarın kabahati mi? Değil. Yönetenlerin kabahati. Yönetme biçiminin kabahati.
Kredisini tüketti.
O ilişkiyi zedeliyorsun.
Evet.
Birbirinden nefret eder hale geliyorsun. Oysa bu çocuklar Trabzonspor camiasının mensupları ne olursa olsun. Hangi takımın kaptanı olursa olsun. Biri Erzurum'da kaptan, biri Samsun'da kaptan. Bu çocuklar Trabzonspor camiasının mensupları. Ama sen uyguladığın yöntemle, yönetme biçiminle kör göze parmak sokarak çocuğu küstürüyorsun, çocuğa küstürüyorsun. Ve bu sık sık tekrarlanan bir şey hale geliyor. Yapma bunu.
Zeki ile Mustafa Yumlu'da yaşanan bir, bir benzeri Serkan Asan'da
Serkan'da yaşanacak. Bağıra bağıra diyor yaşanacak bu. Şu anda hazır değil. Kesinlikle hazır değil. Ama mesela üç sene sonra diyorum ya bak bazı oyuncularımız, Türkiye'de bütün oyuncular sadece bizim çocuklara has bir şey değil. Kötü altyapı eğitiminden gel- geliyor bu. Fotoğraflarla öğreniyorlar. Yaşayarak öğreniyorlar. Sahne sahne. Bir sahne yaşıyor, öyle öğreniyor. Bir sahne yaşıyor. O sahneler birikiyor kafasında. Sonra pozisyon almayı öğreniyor, yerleşmeyi öğreniyor, durmayı öğreniyor. Hatta sahada duruşu değişiyor. Şimdi Serkan'ın duruşu irite edici bir duruş, sahadaki duruşu. Gol yemese bile, faydalı olsa bile irite. Bunu bile zamanla öğreniyor. Dolayısıyla bu süreci doğru yönetmek yöneticinin işi. Peki hangi yöneticinin işi? İşte bizim hep aradığımız futbol aklı diyeceğimiz adamların işi. Var mı Trabzonspor'da? Yok. E şimdi diyecekler ki Erdal abi hep aynı şeyi söylüyor. Aynı şeyleri yaşıyoruz. Ne, neyi diyeyim yani? Devam edelim.
örnek vermek gerekirse de abi zaten Burak Yılmaz da yirmi ikisinde yirmi üçünde topçu olmadı. yirmi beşinden sonra oldu. Serkan'da da dediğin gibi ümidi kesmemek, en azından istikrarlı bir şekilde oynayabileceği bir kulübe gidip gelişimini beklemek lazım.
Böyle, böyle çok örnekler var Türkiye'de. Çok daha sayısını arttırabiliriz.
Tabii ki.
Özür dilerim, bir adım geri gidelim. kırk dördüncü dakikada Uğurcan'ın çıkardığı bir top var.
Maçın kırılma noktası.
Ya Uğurcan özür dileriz. Yani e, geçen hafta Cuma günü milli, milli maç. Salı günü özür dilerim.
İki tane oynandı.
Salı günü Türkiye'nin normalde Mert'i konuşması lazımdı. Sen olsaydın kalede Türkiye Uğurcan'ı konuşacaktı. Yani o golleri sen yeseydin ülke Montella'yı, Montella'nın kararlarını, sahanın ağırlığını değil seni konuşacaktı.
Ama Mert olunca Montella'yı konuştuk. Sahanın ağırlığını konuştuk. Onu konuştuk, bunu konuştuk. Mert'i konuşmadık. Bu e, senin şahsına yönelik bir durum değil. Bu ülkenin kaderi. Biz de seni bu konuda savunamıyoruz. Savunmaya çalışırsak daha çok zarar veririz. Yapacak bir şey yok. Fatih Tekke de yaşadı aynı şeyi. Gökdeniz de yaşadı. Trabzonsporlu olmak biraz böyle bir şey. Buna katlanacağız yani. Hepimiz yaşıyoruz onu bir şekilde. O yüzden senden bir kere daha özür diliyoruz. Hayat sana böyle. Da başka konularda da sana örnekler vermiştim. Başka örnekler vermiştim şahsi konuşmamızda. Buna katlanacağız. Bu bizim kaderimiz. Doğuştan gelen bir şey. Yapacak bir şey yok buna yani.
Milli takım özelinde de uzun planlar yapılırken oyuncu özelinde Mert Günok otuz dört yaşına geldiğinde ve artık daha
Ben artık bir şey demiyorum yani. Ben bir şey demiyorum. Bak kalede Uğurcan olsa şu ülke neler konuşurdu o maçtan sonra ya.
anlayabiliyorum.
Yani ben söylemeye utanıyorum başkaları söylesin diye.
Ki bence de Uğurcan da olmalıydı ama.
Ben utanıyorum söylemeye.
Anlıyorum.
Hı hı. Utanmıyor kimse yani. Neyse.
Yo, onu anlayabiliyorum. Demek istediğini anlayabiliyorum. Ki Uğurcan da mesela artık milli takım kalesine tam zamanlı olarak geçiş yapması gerektiğini ben de o konuda hemfikirim. Ee, biraz daha yine Çam'ı konuş, Çam'ı konuşmamız gerektiğini de düşünüyorum.
Devam edelim. Ee, yok önce şey e, Mendy, orta sahadaki Mendy'yi, çünkü <laughs> yeni transfer gibi orta sahadaki Mendy, unutmuştuk orta sahada oynamasını. Yine ilk golde Mendy nerede? Koşu yapıyor, hatırladın mı? Boş koşu yapıyor.
Evet. Zaten o verkaç yapılan alanın içerisindeydi.
Peki biz Okay ile oynadığımızda, Okay, Lundstram, O, O, Ozan oynadığımızda bu üçlüden ara sıra biraz Lundstram yapmaya çalışıyor. Diğer ikisi asla o koşuları yapmıyor. Asla yapmıyor o koşuları.
Eskiden Ozan da yapardı ama.
Ha işte zaten Ozan'ın alınma sebebi odur diye düşünüyorum. Yapmıyor. Topla hareket ediyor mu? Hayır. Mendy bunları yapıyor. Bir problem var. Eğer altı numara oynayacaksa mesela ben sürekli videoyla bildiğim kadarıyla Hüseyin Hoca ve teknik ekip böyle bir şey yapıyor. Şenol Hoca da yaptırıyor. Yani videolarla oyunculara birebir görüşme. Şurada şunu yaptın, şurada şunu yaptın. Ben olsam ilk şey yaparım ya. Önde olduğunda yap ama birinci bölgeden çıkarken o çalımları yapma. En, en büyük Mendy'nin en büyük problemi o bence. Birinci bölgeden çıkarken Okay da yapıyor aynısını. Onlar yapılmaz. Dönelim şimdi Batagov'a. Önce ona dönelim. Aynı zamanda Arif'e. Çok iyiydi Arif. Kesinlikle iyiydi. Yani en azından Eren'in performansıyla mukayese edilmez. Ama Eren de öyle çöpe atılacak bir oyuncu değil. Çok çabuk çöpe atıyoruz.
Bundan sonraki ilk lig maçı Alanyaspor maçı. Kimle çıkarsın?
Bence Arif'le başlar. Bence Arif'le başlar. Bence Arif'le başlar. Ama bu şu demek değil yani pekala sonraki maçta Eren geri dönebilir. Hala o ihtimal var. Dünkü maç şu açıdan yanıltıcı olabilir. Hem Arif için hem Batagov için. Ön alan baskısı yemedi Trabzonspor. Yani ön alan baskısı yediğinde Batagov o ayağı yine öyle iyi kullanabilecek mi? O toplar doğru yere gidecek mi bilmiyorum. Hatta Çam'la ilgili konuşurken birazdan söyleyeceğiz. En büyük problem basit top kayıpları. Çok basit top kayıpları. Ama Çam sorumluluk almayı seven bir oyuncu. Atıyorum kendi ceza sahasının solunda oyun sıkıştı, topu çıkarmaya çalışıyorsun. Çam yaklaştı sol içe, oradan top aldı sırtı dönük ve son derece lüks bir pas denemesiyle topu kaptırdı, gol yiyebilirsin. Yani Alanyaspor maçı mesela tam da böyle bir şey olabilir. Umarım olmaz. Ama dolayısıyla Batagov'u değerlendirirken Alanya ve Kasımpaşa maçlarını, ön alan baskısı yediği maçları görelim. Yine de ne olursa olsun, yine de ne olursa olsun bu zamana kadar Denswil'de ısrarı anlamak mümkün değil. Anlamak mümkün.
Anlamak mümkün.
iki milyon euro maaş vermişken oynatayım.
Ben yapmazdım. Yok, şu tecrübelilerle geçeyim bu süreci.
O maaşın da etkisi vardır abi, ben sana söyleyeyim.
O, yok ya. Ya oynatmayı, oynatmayınca vermiyor musun yani?
iki milyon euro verdiğin adamı da yedek kulübesine oturtmak da kolay değil.
Daha kötü olan ne?
İşte ama onun da etkisi var işte daha
Daha kötü olan ne biliyor musun? yirmi maç mı ne oynarsa sözleşme uzuyor. Nasıl bir şeydir ya? Yani nasıl bir sözleşme yaparken neyse.
tarihin en iyi sözleşmelerinden birisi bir futbolcu adına, kendi adına.
Neyse. Yani neyse.
Ee, ön alan baskısından bahsetmiştin ya.
Men, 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 Mendy'yi konuştuk. Ha sen sor. Buyur pardon.
Ya Batagov konusundaki tabii ki elbette Alanya maçları, Kasımpaşa maçları daha belirleyici olacak ama bu konuda Süper Lig'in en iyi takımlarından birisi Galatasaray. üç hafta sonra Batagov o maça çıkarsa tam bir test maçı olacak. Çünkü ön alan baskısında ziyadesiyle Türkiye'nin, Avrupa'nın en önemli takımlarından birisi yani şüphesiz ki.
Yapacak. En iyisi. Tabii en iyisi. En iyisi. En iyisi. Ön alan baskısından en iyilerden biri.
Çok iyiler. Çok iyiler. O yüzden daha test maçı olacak. Mendy ile devam edebilirsin abi.
Ee, yine de hareketliliği çok önemli. Bak Umut bile hareketli olduğu için birçok eksiğine rağmen orta saha daha derli toplu duruyor. Çünkü neden ısrarla Çam'la oynardım diyorum biliyor musun? O kadar hareketli ki. O kadar hareketli ki. Bir bakıyorsun şurada, bir bakıyorsun şurada.
Statik on numara kalmadı zaten günümüzde.
E ama Ozan, kaç hafta denedik biz Ozan'ı o halde?
O yüzden ya Ozan zaten bir kere on numara değil. Ee, bir de orada denemek de doğru değildi.
Bir de Ozan şu. Sadece top kesin oraya gidecekse gidiyor. Sadece top kesin oraya gidecekse yani. Yani o yüzden elli kere Çam, elli kere Çam. Bu şu mu demek? Mendy'yi tamamladık aşağı yukarı. Zaten biliyoruz Mendy'yi artık inşallah e, doğru bir transfer olarak Trabzonspor tarihine geçer inşallah. Allah bozmaz inşallah. Ama hala mental problemleri var. Küçük problemleri. Küçük değil bence, önemli problemleri var. Fakat bunlar halledilecek şeyler. Aynı şey Çam için de geçerli. Çam'ın tek problemi var. Topun kıymetini bilmemek. Şimdi üçüncü bölgede bilmezsen sorun değil. Ama sen bazen kendi birinci bölgenin önüne, ikinci bölgeyle o araya geliyorsun. Orada topun kıymetini bilmezsen gol yiyorsun.
Ama Kasımpaşa maçı için de şunu söyleyeyim. Türkiye'nin en iyi geçiş takımıdır. Üçüncü bölgede kaptıracağın topta Kasımpaşa maçında çok büyük sorun yaşarsın.
A, orada, orada bile kaptırsan sor, sorun. Orada yüzde yüz. Orada, şeyde öyle. Alanya'da öyle.
Aynen. Sami Hoca zaten başında.
Alanya'da öyle. Ala, o zaten bravo.
<laughs> İki tane aynı tip takım göreceğiz şimdi.
Aynısını göreceksin. Aynısını göreceksin. O yüzden belki orta saha direnci Mendy de orada olursa, Lundstram Mendy yapılırsa belki o kadar geçiş verilmez. Muhtemelen öyle olacaktır orta saha. Burada sorun şu. Şimdi diyoruz ki mesela hiç top tutamıyor diyoruz Banza için değil mi? Sırtı dönük hiç topu tutamıyor. Şimdi geçen sene insan hafızası çok çabuk unutuyor. Geçen seneki maçları düşünüyorum şimdi. Biz Onuachu'yu tek bıraktığımızda sanki top tutabiliyor muyduk? Tutabilir mi? Dünyada var mı öyle bir üç kişiye bir kişi ayağında top tutabilecek o geniş alanda?
Ya sırtı dönük oynama özelliği olan bir santrafor.
Tam A- anladım ama ona yakın biri olursa kimse oynayamaz sırtı dönük. Yani ona yaklaşmazsa birisi. Şimdi Çam onu yapıyor işte. En önemli şey o. Gollerden bağımsız. Ona yaklaşıyor.
Ne Ozan yapıyordu, hatta Abdüş bile son zamanlarda yapmıyordu onu.
Çok saklanarak oynuyordu.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Saklanarak oynuyordu, evet.
Bak bu. O bu sefer santraforun sırtı dönüklüğünü öldürüyor. Ne kadar iyi sırtı dönük olursa olsun.
E, servis yapacak servis yapacak bir oyuncunun gelmesi lazım zaten.
Üç kişiye ne yapacak? Aynen. Ona yaklaşması lazım birinin. Çam bunu yapıyor. Bu yüzden değerli bana göre. Eksikleri var mı? Dediğim gibi top, topun kıymetini bilmesi en önemli problem o. Topun kıymetini bilmemesi. Ama onun dışında doğru bir transfer, denenir bir transfer. Bunların hepsi olur mu olmaz mı? Bazısı olur bazısı olmaz. Devam edelim Cihan. Bence sol değil sağ kenar ve on numara. Yani ya on numara ya sağ kenar ama sol değil. Mesela ben olsam Visca'yı sola atarım.
Zaten e, bence de Cihan'ın en büyük alameti farikası bence içe kat etmesi sağdan.
Sağdan
E, soldan da içe kat ettiği zaman e, istediğini
olmuyor. Sağdan içe kat ederse Malherinho gelince ne olur? Çok daha iyi olabilir. Doğru bir orta saha.
iki tane iki tane opsiyonun oluyor hatta. Hem pas verebiliyorsun, hem şut çekme tehdidin oluyor.
Şut çekebilirsin, kendini orta yapabilirsin. Dolayısıyla ben onu oraya alırım. Visca'yı sola alırım.
Hemfikirim.
Yani ben öyle yapardım.
E, mesela Draguş'un da seksen dakika ısınıp hiç sahaya girmemesini de konuşmak ister misin? Buna nerede yer vermek lazım?
Ee, Ozan'ı da Ozan'ı da kullanırım. Ben mesela şöyle yapardım. Şimdi orada hocaya e, bir şey diyemem. Çünkü oyuncularla konuşan, oyuncuların psikolojisini bilen o. Ama ben dışarıdan bakan biri olarak ben yetmişte Ozan'ı, yetmiş beşte Draguş'u sahaya atardım. Neden? Sizi uyardım ama şimdi galibiyete ortak ediyorum sizi.
Ya geçen haftaki garda düştü oyuncular.
Sizi dışarı çıkardım ama o, girin şimdi oynamaya, oyuna girin. Bu fırsat, girin oyuna derdim. Ama bilmiyorum ilişkiyi. Şimdi bazen o değil, ötekine ihtiyaç vardır. Onu bilmiyorum. Yani o konuda hangisi doğru hangisi yanlış uzaktan konuşmak olur benim söylediğim. Ama ben hangisini yapardım? Kesinlikle altmış altmış beş gibi Ozan'ı sağ beke atardım. Şeyde çizgiye atardım.
Ki Draguş'ta kaybetmeye gerek yok.
Yok. Kesinlikle yok.
E, lig uzun bir maraton.
Ben şimdi devre arası mesela şöyle teklif gelir Draguş'a.
Kesinlikle.
Şöyle teklif gelir, kiralayalım satış opsiyonunu. Yani Draguş öyle şey bir oyuncu değil.
E, milli takım oyuncusu turnuvadaydı daha geçen yazın.
Şimdi aynen öyle. Şimdi konuştuk.
Serdar'ı da konuşalım. altmış yedi dakikalık bir Hüseyin Türkmen performansı gördük.
Yani Hüseyin'in
yirmi üç dakikalık da Serdar performansı gördün.
ikisi olacaksa nispeten Hüseyin daha tecrübeli olduğu için Hüseyin'i görürüm. Tecrübeden dolayı çünkü iki tane ama var ama yine de yani Hüseyin'in Trabzonspor'la ilgili tecrübeleri belki daha kolay kaldırılabilir olduğundan.
Serdar'ın da Şampiyonlar Ligi'si var abi.
Ama bu, bu hafta pekala Serdar'ı da görebiliriz. Yani Serdar da kötü bir stoper değil. Sadece sorun şu. Orada diğerlerinin hepsi Savic'le oynamak için alınan oyuncular.
Tamamlayıcı.
Ha, Savic'le oynamak olan ama Savic olmayınca sorun o zaten.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi geçtiğimiz hafta scout şefi diyeceğimiz ya da oradaki görevdeki arkadaş ayrıldı. Ayrılma sürecini aşağı yukarı okudum. Okudum derken şeyi okudum, yani süreci okudum. Süreç tam anlamıyla bir Trabzon komitacılığı şeklinde gelişti yani. Trabzon komitacılığı.
Bu takımın kuruluşundan itibaren ilerleyen Trabzon komitacılığı şeklinde gelişti. Bir anda böyle yok bu sadece tercüman, sanki scout'un bir okulu varmış gibi, scout olmanın bir okulu varmış gibi. Hangi üniversitede var bilmiyorum. Var mı öyle bir şey? Şimdi bu sadece tercüman.
Analiz bölümü olabilir maksimum.
Yani o kursların hepsini aldı bu çocuk bildiğim kadarıyla. Bu çocuğun ısrar ettiği oyuncular az önce saydığımız oyuncular. Şimdi bu, bu, bu yanlış bir transfer politikası mı? Bu oyuncular iyi falan demiyorum, bilmiyoruz. Çünkü hepsi gelişmeye açık oyuncular. Hepsi yatırım transferleri. Diğerlerinin hiçbirinde dahili yok bu çocukların. O dört tane çocuğun. Ve böyle garip bir şekilde bir scout ekibi kötülemesi başladı. Hatta böyle benim mention'la hani sen de R T et. Ya bak böyle bir şey var yani. E bu, bu, bu çok belli bir, bir Trabzon komitacılığı. Ve dönüyorum şimdi. Orayı dağıtırsa, bu scout meselesini dağıtırsa Trabzonspor. Geriye doğru okuyorum şimdi bak. Sadri Şener Başkan Belçika'dan bir kulüp aldı Trabzonspor. Pilot takım. Sene iki bin dokuz. Sene iki bin dokuz. Bir sene sonra vazgeçtiler. bin dört yüz altmış bir diye bir takım yaptı Trabzonspor. T F F bire çıktı. Orada başladı. Sonra ne yaptı Trabzonspor? Onun küme düşüşünü, yok oluşuna göz yumdu Trabzonspor. Buradan oyuncu çıkmıyor. Belçika'dan oyuncu çıkmıyor. Sonra Muharrem Usta zamanında bir scout ekibi oluşturdu Trabzonspor. üç ay sonra dağıtalım burayı, burası olmuyor dediler. Bu işler böyle üç ayda beş ayda falan olacak işler mi gerçekten? Hep aynı şeyleri mi yapacağız? Yani hep aynı şeyleri mi deneyeceğiz? Tam tersi orada dört çocuk çalışıyor ya, Galatasaray'da yirmi çocuk çalışıyor. Ve o yirmi çocuk Kazımcan'ı niye aldınız diye kovulmadı mesela. Öyle ya. Kazımcan'ı da onlar aldı.
Onlarcası var abi. Yani
Kovulmadı o çocuklar. Ya da istifa edecek, bu arada şey kovulmuş değil yani onurlu bir çocuk istifa etti. Gerçekten onurlu bir çocuk istifa etti yani. Herhalde Trabzonspor tarihinde teknik ekip dışında istifa eden tek profesyonel olabilir o çocuk yani. Neyse, mesele çocuk da değil. Orayı daha daha iyi nasıl yaparızı değil. bin dört yüz altmış biri daha iyi yaparızı değil. Düşsün küme kapansın. Belçika'da takım alın daha iyi yaparız değil. Aman bu, bu, bu saçma işler bunlar. Bırak unut. Nereye döndük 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 döndük. Abilerimiz karar verecek. Bu mu? Yani kurumsallaşma dediğimiz bu mu? Buradan mı ümitlenelim? Ben bilmiyorum. Dönüyorum şimdi bakın. Fatih Terim şampiyon oldu Galatasaray'da. Sonraki senenin başında o şampiyon olduğu sene Şampiyonlar Ligi'nde oynarken, Avrupa'da oynarken dedi ki bu transfer politikasıyla biz iki binlerde yaptığımızı yapamayız dedi kendi kendine. O transfer politikası neydi biliyor musunuz? İşte kiralık Lamina şey neydi orta sahada işte kiralık adamlar, iyi oyuncular, tecrübeli oyuncular. Dedi ki Fatih Hoca biz bu transfer politikasıyla iki binde yaptığımızı yapamayız. Çünkü bu transfer politikası bize her sene oyuncu değiştirmek zorunda bırakıyor. Ya da bir sene iki sene oynayabiliyoruz en fazla.
Ya üstelik de para kazanmıyoruz buradan. Para kazanmıyoruz, sürekli para harcıyoruz. Dolayısıyla biz başka bir şey yapmalıyız dedi. Ve ertesi sene o başka bir şeye Fatih Terim cesaret etti. Ama Galatasaray ona müsaade etmedi. Ne yaptı? Fatih Terim'i gönderdi. O transfer politikasında hatalı transferler var mıydı? Vardı. İki tane Roman vardı, bir tane de Miço galiba. Olanları sayalım mı? Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu, e, Nelson, sağ bek sattıkları sağ bek.
Sacha Boey.
Bakın sonraki seneki şampiyonluk onların üzerinden geldi Galatasaray'a. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Biz bir hangi yolu seçtik biz? Felsefemiz ne? Ne? Ötekini gördük ya, şampiyonluk şampiyonluk oldu şampiyon. Bitti tamam. Artık bir bir sistemimiz, bir takımımız, bir bir felsefemiz, bir anlayışımız, bir bir yönetme biçimimiz olmayacak mı? Bunlar olmayacaksa kulübü kimin yönettiğinin gerçekten önemi var mı? Ben bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Yani dönüp dönüp aynı yerlere dönme, dönmekten yoruldum. Yoruldum ve her şeyi böyle yarım bırakmaktan sonra yok ya bu iş olmuyor, bu bize göre değil demekten yoruldum. Ben yoruldum. Siz yorulmadınız mı? Yorulmadı abilerimiz yani. Çok seviyorlar böyle işleri.
İstersen bir Alanyaspor ve Kasımpaşa maçlarını konuşalım istiyorum. Daha sonrasında Galatasaray maçı var ama ondan önce hem Sami Hoca'nın Kasımpaşa'sı hem de Sami Hoca'nın yeni başladığı Alanyaspor.
Çok erken daha ona.
İki tane aslında aynı felsefeye yakın iki takımın karşılaşması olacak.
Ee, Samsun'da ilk rüştünü ispatladı zaten. Ligin en iyi takımlarından Samsun'a karşı.
Evet.
Bariz bir Samsunspor üstünlüğü yoktu maçta.
Yoktu.
İlk on beş yirmi dakika diyebiliriz ama ondan sonra tam tersi Kasımpaşa'da oyuna ortaktı yani.
O
Ki Samsunspor hala çok iyi takım. Samsunspor demişken ben ne hayal ediyorum Trabzonspor'da? Daha somutlaştırayım ya. Göztepe ile Samsunspor'un yaptığının iki, iki tık önü, iki pahalısı, iki daha enerjilisi, iki daha daha daha, iki, iki, iki adım üstü.
ama onlar neyi doğru yaptı biliyor musun abi? İstikrarı. Birisi zorunluluktan, birisi zorun yap boz.
Evet, biz, biz, biz ne yapıyoruz şimdi? Biz ne yapıyoruz şimdi? Çamı gönder. Bu çam adam çöp.
Yap boz.
Çam çöp. Çam eşittir çöp.
E yeri gelene de aynısı olacak.
Botagov çöp. Sağ bekten bile memnun değiller. Sağ bekten bile memnun değiller. O çöp, o çöp, o çöp, o çöp.
Bitmez ki.
E on üç tane Talisca yok. Alamazsın yani. on üç tane Talisca mı alacaksın yani?
Alanya maçı da o zaman kolay olmayacak.
Yok yok, daha henüz Trabzon'da bir şeyler hallolmuş falan değil Trabzonspor'da yani. Dolayısıyla e, hani her şey yoluna girmiş falan değil. Ümitli konuşmak.
Yani moral motivasyon kaynağı oldu o kadar.
Evet, bir de bireysel anlamda oyuncuların öyle çok da kötü, bazı oyuncuların çok da kötü olmadığını. Eren'e şunu diyebildik mesela, yani o Barisic transferi neyse şimdi. O çocuklar aldırmadı Barisic'i mesela, biliyorum o scout ekibinin hiçbir alakası yok o transferle. Hatta Savic'le yok neyse. Eren'e en azından şunu diyebileceğiz yani, öyle değil. Bu arada Eren kötü çocuk mu demek bu? Yok ya. Ya o yirmi yaşında yirmi bir yaşındaki delikanlıların motivasyon, yani rekabete ihtiyacı var. Takım içi rekabete ihtiyacı var. Ozan kötü çocuk mu? Kötü insan mı?
Diyeceğim.
Oynamıyor mu? Eksik mi oynuyor Trabzonspor'da? Hayır. Onu doğru yerde oynatmadık. Doğru zamanda doğru yere koymadık. Ya bu maçta mesela pekala ben ikinci yarı sağ bek koyardım Ozan'a. Ama şeyi bilmiyorum hani ne kadar sarsılması gerekiyor.
Belli ki hoca oyuncuları sarsmak istiyor ki çok anlaşılır bir şey bu. Ama o sarsma şiddetini hoca bilir. Biz buradan uzaktan e, ezbere konuşmuş oluruz. Yani o ilişki biçimi, davranış biçimi ona göre sarsılması gerekiyor. Yani hani bu maçlar için çok ümitli konuşmak ama ha şu var, hedef var da Visca yok artık yani. Dün gene çok kötüydü yani. Hani o yüzden Trabzonspor'un devre arası iki tane kanat forvet. Ya sezon başı belliydi zaten ya. Bir tane en azından olsaydı. Yani Nwakaeme yerine sahada olabilecek herhangi bir kanat forvet.
Draguş'a çok fazla güvenildi, ben sana söyleyeyim.
Çok evet galiba biz, ama orada şu hata bak. Draguş'a topu götürme anlamında güvenemezsin. Tamamlayıcı. Yani ne düşündük biz? Sağdan organizasyon yaparsın. Ya da yani sağlıklı bir Nwakaeme ile tersini yapardın mesela yani. Draguş sağ açık oynatırdın. Çok güvenildi, doğru.
Onun da etkisi olmuş olabilir.
Ee, yani devre arası çok net iki kanada ihtiyacı var Trabzonspor'un. Bir tane de işte orta sahaya sekiz alınır mı? Olur ama yani gerçekten böyle Talisca falan duyuyorum. Bilmiyorum ben yani. Bakın şimdi
Parasını verirsen gelir abi. Bu işler paraya bakıyor artık.
ya gerek var mı gerçekten yani?
on iki milyon dolar maaş istiyormuş abi. Nasıl vereceksin?
Bilmiyorum yani bil, bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi çok çok memnundu Beşiktaşlar Rafa Silva'dan.
Versen de ne kadar karşılığını alabileceksin?
Ne olacak şimdi? Bundan sonra Beşiktaş yarışa tutunamazsa ne olacak? Ben öteki yolu doğru buluyorum. Öteki yolu doğru buluyorum. Öteki yolu doğru buluyorum.
Yarışı tutunamadı zaten abi. Şampiyonluk yarışında yok. O maliyetlerde artık Beşiktaş'ın çıkarması imkansız.
Bir şey diyordum ben gene sözünü kestim mi? Kes, kesiyorum zaten.
Hatırlamıyorum. <laughs> Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok. Toparlayalım o zaman. Varsa ekleyeceğim bir şey beklerim.
Yok.
Yoksa da haftaya zaten Alanyaspor mücadelesi sonrasında daha detaylı, daha kapsamlı, daha net bir şekilde yorumlar yapabileceğiz.
Konuşuruz inşallah.
Bu dakikaya kadar bizi izlediyseniz videomuzu beğenmeyi, hala Asist Analiz'e abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diyelim.
Allah rızası için.
<laughs> Destekleriniz, evet destekleriniz çok kıymetli.
Az çok demeyin, esirgemeyin.
O yüzden desteklerinizi yine yorumlar kısmına da bekliyoruz. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.